Arafat, aşkım benim. İşi bitince bize bir de mertimizi.
Aha gideriz.
Kaşarlı mı yiyeceğiz, kavurmalı mı yiyeceğiz anacığım?
Kaşarlı.
Ne dedi anacığım? Anlayamadım.
Kaşarlı anam, kaşarlı.
Yüzüme bakıp niçin öldürüyorsun? Dalga geçer gibi sen benden gı.
O ne ga? Abime bakıp kaşarlı mı diyen maskara gibi.
Yanında başka ne yapıyoruz ki?
Pilav yaparız be.
Ne pilav? Bulgur pilavı yapalım, ne yapalım acaba?
Ha, domates gelen çok güzel olur.
İyi olur mu acaba?
Oğlu ben çok seviyorum.
Tamam.
Sen de seversin.
Ne oluyor?
O ne ga?
Bu nereden çıktı?
Allah Allah! Ecelim su diyor oğlum. Allah Allah! Tövbe estağfurullah.
Allah'ım ben nereye gideyim ya Rabbim? Anacığım bu ne?
Allah Allah! Allah belanı vermesin değil mi?
Arafat bugün adı çok sinirli anacığım. Önü hayvan da çıkabiliyor, inek de çıkabiliyor, ay da çıkabiliyor, gaya da düşebiliyor. Biraz sakin ol aşkım. Canım benim bir tanem.
Geçen 50'ye alınca suratı turşu satıyordun. Ondan ne haber? Kevşür.
Kız her boku maydanoz olmasın sen. Koca benim koca değil mi? 50 de verir, 100 de verir anacığım.
Abim sana 100 vermez.
Verir anacığım verir. 50 de verir, 100 de verir. Bak gör şimdi. Nasıl istiyorsun? Aşkım canım benim. Bana 100 verir misin?
Abi 100 verme şuna be.
Hadi canım benim. Duymuyor musun? 100 ver. 100 ver.
Abi 100 verme.
La bir susun ya, la bir susun ya. Lak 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 lak. Bu ne lan? Galbaşı mı gideceğiz, galbaşı?
Kıymatlım benim kocacığım.
Kıza tabi.
Kafam bıraktınız bende. Nereye gidiyorduk? Bileceğime mi?
Psikoteknik abi, teste gireceği ya.
Aa, bunlar da bir yerden değil mi o?
Milli Eğitim Müdürlüğü yanı arı sitesi giriş katında.
Yaklaştık kocacığım. Şuradan döneceğiz.
Sonra?
<laughs> Sonra da ben yapacağım anacığım. <laughs> Anacığım ben nereye gideyim?
Abi çok sinirli olma bakan. Soruları düşün, öyle cevap ver.
Bakacağız artık. Siz duracağım siz yanımda.
Biz ayrılamayız hayatım. Benim yerim senin yanın. Aşkım benim. <laughs> Ay, canım Rıfat'ım.
Bir de yemek için yapıyorsun değil mi bunları? Benden kaçama. Hey anam hey.
Hadi çabuk çabuk hadi eğin eğin eğin. Arkamdan olma çabuk olun. Allah Allah. Bekle siz hadi. Bekleyin bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş bulduk anacığım.
Buyurun, oturun. Nasıl yardımcı olalım size?
Fiskoteknik almaya geldim.
Anladım. Psikoteknik belgesi alacaksınız. Bunun için kimliğinizi alayım. Bir form doldurup sizi bir saat teste alacağım.
Çıkmadı lan.
Ne iş yapıyorsunuz?
<clears throat> Otobüs şoförüyüm.
Evli bekar.
Evli misin bekar mısın diye soruyorlar. Anguş cevap ya.
<coughs> Evliyim ben.
Son 3 yılda ehliyetinizde trafik cezanız var mı?
Dün ne yedim bilmiyorum ki ben.
İşleminiz tamamdır. Kaydınız yapılırken çay içmek ister misiniz?
Hayır demeriz, içeriz.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim, afiyet olsun.
Ben sana demedim mi? Her şey.
Rıfat Bey buyurun, sizi teste alabiliriz.
Abim yemek yemedi de aç karnı bir şey olur mu?
Kız kan mı veriyor bu? Tövbe ettim, tövbeler olsun ya Rabbi ya Resulallah anacığım. Hadi Rıfat'cığım aşkım. Gel aşkım.
İkinizi birden alamıyoruz. Rıfat Bey yalnız girecek teste.
Kocam nereye? Ben de oraya. Ben de geleceğim.
Tamam, tamam olsun ama kenarda bekleyeceksin.
Ef, bu deli ne için arar ki beni be? Alo, ne yaptı yana? Ha, psikotekniğe geldik. Milli Eğitim'in yanında arı sitesi var ya. Oranın giriş katında hemen kocaman tabela var, görersin zaten.
Buyurun, gel.
Kız! Burada her şey çıkarıyorsun be.
Buyurun Rıfat Bey, şöyle oturalım.
Bu ne lay, bu mu? Bu ne lay? Vay anasını be.
Şimdi Rıfat Bey, size bu cihazda 12 tane test yapacağız.
Şunlara haber vereyim bakalım ben. Ta bitmedi mi işiz?
Kız işimiz var anacığım. Ne giriyorsun içeri?
Ne yapıyorsun diye baktım.
Uşak çıkarıyoruz. Görme sen. Ha sen nereye gidersen git.
Ben yandaki binaya gidiyorum.
İstersen uzaya git. Açık müsaadesi. Kocacığımı refleksiyondan alıyor anacığım. <laughs>
Kız Safiye, bana bakıyor musun sen? Beni de yemin imandan çıkarmayın.
Rıfat Bey sakin olmalısınız. Bu sinirle psikoteknik belgesini alamazsınız.
Sakin ol kocacığım. Sakin ol aşkım.
Bunlar hep pide yemek için, hep.
Kız ne pidesi? Kuralı sıcak.
Öyle kız.
Test yapıyoruz burada, test!
Aman iyi, ben arkadaşın yanına gidiyorum. İşimiz bitince çavurusuyuz beni.
Ne iyiymiş bu yılay. Alışverişinden geçiyoruz. Etema! Vallahi çarpacak lan. Vallahi canımı sıkıyor ben buna lan. La Broadway, Etema git lan. Zaten siyah gibisin lan.
Sakin ol aşkım, sakin ol.
Allah Allah. Lan benim canımı sıkıyor bunlar lan.
Rıfat Bey biraz daha dikkatli olalım. Biraz daha ekrana odaklanalım.
Sakin oluyorsun gene tek gitme lan ya. Ne yapayım ben?
İyi günler hocam. Bir arkadaşa baktıydım. Sana var.
Testi geçmişim Allah değil.
Aslan kocacığım benim, aşkım benim.
<laughs> Ama bir yere ta gideceğiz.
Biliyordum zaten geçeceği canım benim. Nereye?
Ta geçmedik. Az bir şey daha var.
Hadi bakalım.
Sağ olun. Buyurun, kime baktınız?
Aa, bana bakıyor hocam. Geliyorsun kız.
Dersimiz 10 dakikaya bitecekti ama siz bir görüşüverin.
Ürfet, gelse küçük dışarı. Dersi bölmeli.
Sen ne diyorsun? Hoca da bizim, ders de bizim, herkes bizim.
Ha, seni tabii. Geçen gezdirdiği arabada benim dediği de kiralık çıktı.
İstersen sen çık görüş. Biz de dersimize devam edelim o arada. Arkadaşlar, yangın tüpünü nerede bulunduruyoruz?
Yanımda tabii. Ha? Yanımda, her zaman yanımda taşırım ben.
Hocam burası ne sınıfı? Ne yapıyorsunuz burada?
Şoförlere SRC belgesi veriyoruz. Onun için eğitim yapıyoruz burada.
Aa Ürfet, seni kafayı bunları nasıl alıyor?
Sen bunu saksı mı zannediyorsun? Her bir şey benim kafam çalışıyor. SRC'yi de alacağız. Sonra doğru gezmeye gideceğiz seninle, tamam mı?
Ürfet, beni çığır yala.
Ha bak bu olmadı, tamam mı? Bunu saymıyorum. Yine gel.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak Ürfetcüğüm.
Hadi yine gel.
Ne oldu? Neye çağırdınız beni?
Al Safiye. Yemeği altını kapattın mı anacığım sen?
Yo, seni kapattı diye evden çıktıydık.
Ne? Kız sen yemeği altını kapatmadın mı? Eyvah eyvah eyvah.
Yo dedim ya aga, sen kapatsaydın.
Kız ben Rıfat bekledi, evden fırladım kız.
Bir formu dolduramadım sizin yüzünden be. Yeter be!
Eyvah, ne oldu ki kız, yemek yandı mı ki?
Kız ne yemen ne kız, ev yanmıştı ev kız.
Ev mi yanıyor kız, kim yanıyor?
Sen sakin ol kocacığım, sakin ol.
Abi bizim ev, yemek, ocak gitti mi de la abi?
Kız siz ne filan yemeğe ocağın altını kapatmadan geldiniz lan?
Ben yanıyorum, yetişin dostlar tutuşuyorum.
Ha?
Abi yapma abi,
Vallahi
Yangını var,
kusura bakma abi.
yeter ya.
yangını var, ben yanıyorum.
Vallahi benim canım sıkma ya.
Yetişin dostlar tutuşuyorum.
Kusura bakma abicim, sakin ol abi. Ay abi.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Ay abi, ne oluyor ki?
Yetişin dostlar tutuşuyorum.
Abici kendiye gel kız.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar tutuşuyorum.